Şahan Gökbakar'dan Ata Demirer'e, Cem Yılmaz'dan Tolga Çevik'e kadar birçok usta komedyen söyledikleri şarkılarla gönüllerde taht kurdular. Şimdi o şarkıları getiriyoruz ekranlarınıza.
Hem hem hem
Onlar şarkıcılara taş çıkartan şov dünyasının en komik isimleri.
Defa küfrettim beni ona verene.
Altın saçlı hayriye, fıldır fıldır yürüye.
Bekarlıktan bıktım usandım.
Onlar şarkılarıyla kimi zaman ağlatan,
Bir el alsın elimi, bükülmez kılsın belimi.
kimi zaman kıpır kıpır oynatan komedyen şarkıcılar.
Hem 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 da hem hem yar, vay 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 da vay vay yar.
Komedi dünyasının ünlü şarkıcıları.
Yanımda sen olmayınca.
Kirayı vermemiş ev sahibine.
İlk sırada bir usta, bir dev var. Cem Yılmaz şarkı söylemeyi çok seviyor. Filmlerinde bunu sık sık görebiliyoruz. İşte Cem Yılmaz'ın Yahşi Batı filminde Demet Evgar'la birlikte söylediği evlilik düeti.
Şimdi tek arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tat almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tat almadım.
Cem Yılmaz zaman zaman Türk sanat müziğinden de örnekler sundu bize. Yine Yahşi Batı filminde söylediği Kimseye Etmem Şikayet.
Ağlarım ben halime, titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Rol arkadaşı Özer Atik'le yaptığı sürpriz bir düet. Tolga Çevik'in rol kabiliyeti kadar sesi ve şarkı söylemedeki yeteneği herkesten tam puan aldı.
Yalan sanırım kimi çözümü doğrular buruşturur benim yüzümü. Herkes yolda gider benden öte, benden olanı bulamadım özümü. Yalan sanırım kimi çözümü doğrular buruşturur benim yüzümü.
Herkes yolda gider benden öte, ben ben olanı bulamadım özümü.
Tolga Çevik'in Patron Mutlu Son İstiyor filminde Ezgi Mola ile birlikte söylediği Olmaz Olsun isimli efsane şarkıyı kim unutabilir ki?
Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber.
Sırada son dönemin en başarılı ikilisi Ahmet Kural ve Murat Cemcir var. Düğün Dernek filminde seslendirdikleri meşhur türkü Entarisi Dımdım Yar'la filmden daha çok ses getirdi.
Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar.
Ata Demirer'in şarkı söylemedeki yeteneği ve sesi tartışılmaz. Hatta bir röportajında yola şarkıcı olmak için çıktım ama komedyen oldum cümlesi onun müziğe olan tutkusunu fazlasıyla özetliyor. Ata Demirer zaman zaman Eyvah Eyvah üç filminde olduğu gibi duygusal şarkılarla ön plana çıkıp benim yerime de sev dedi.
Göğsünü bir yelkenliye, gönlünü ilk ölüme, çıkan yaz seferine bağlamışsın. Ah.
Zaman zaman da fıkır fıkır Hayriye ile kıpır kıpır oynattı.
Altın saçlı Hayriye, fıldır fıldır yürüye, ağzı burnu çürüye, gel beriye beriye. Altın saçlı Hayriye, fıldır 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 yürüye, ağzı burnu çürüye, gel beriye beriye.
Son olarak Recep İvedik tiplemeleriyle Türk halkının kalbinde taht kuran Şahan Gökbakar var. Eline gitarı her aldığında bir video çeken Şahan müziğe son derece tutkun. Ama onun diğerlerinden farkı oldukça komik müzik videoları çekmesi. İşte Şahan'ın son bombası Kalbimin Tek Sahibine.
Bin defa küfrettim beni ona verene. Gerçekten pişmanım evlendiğime. O şerefsizdir, o cibiliyetsizdir. Pavyona gider de gelmez evine. Kirayı vermemiş ev sahibine. Götürmüş yatırmış ganyan fişine.
Çek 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 çek.
Bulurum seni.